Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Diyanet Radyoları'nın değerli dinleyicileri, bir hadis sohbeti programında yine beraberiz. İmam Nevevi'nin Riyazü-s Salihin adlı eserinden hadisler okumaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölüm, hayır yollarının çokluğu. Sıradaki hadisimiz 121 nolu hadis. Anhu kâle, yine Hazreti Ebu Zer'den, kâle dedi ki, kâle li en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, La tahkiranna minel ma'rufi şey'en. Maruf olan hiçbir şeyi azımsama. Küçük görme, bu da çok basitmiş ama deme. La tahkiranna minel ma'rufi. Yeter ki maruf olsun. Maruf dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın emrettikleri başta olmak üzere, sonra onun yasakladıklarından uzak durduğumuz sınırlar da olmak üzere helal dairesi içerisinde kalan, normal sayılan, Cenab-ı Hakk'ın yapabilirsiniz dediklerinin tamamını da içine alan hususların hepsi maruf, anlaşılır, yerinde uygun sayılan davranış biçimleri, yediklerimiz, içtiklerimiz hepsi bunlar maruf olan şeyler. Yani bir müminde görüldüğünde yadırganmayan şeyler. Tersine bir müminde görüldüğünde ister bir davranış olsun, ister bir eylem olsun, ister yediği içtikleriyle olsun, göründüğünde bir müminde ya bunu da bir Müslüman yapar mı dedirten şeylerde şayet bu anlamda bir yadırgamaya yol açıyorsa o da münker olan şeylerdir. Bunlar yadırganır. Bir müminin böyle yapması, bir müminin böyle davranması yahut böyle bir şeyi yiyip içip tüketmesi, böyle bir ortamı paylaşması, adına her ne derseniz, hayatın yaşanan bütün alanlarında Cenab-ı Hakk'ın bir kuldan beklemediği, bir müminden beklemediği ve müminlerin kendi örfleri içerisinde aklederek doğru bulmadıkları davranışlar Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarıyla uygun düşmediğini bildikleri davranışlar, bu bahsettiğimiz çerçevenin dışında kalanlar yadırganır, içinde kalanlarsa normal sayılır, uygun görülür. İşte o normal sayılanlar maruf olarak, yani uygun görülenler, yadırgananlar ise münker sayılanlar, bunlar da nahoş bulunup yadırgananlar. Allah'ın Resulü bu çerçeve içerisinde kaldığı sürece maruf olan şeylerin büyük çaba gerektirenleri, büyük büyük Cenab-ı Hakk'ın emrettiği, farz kıldıkları yahut küçük olanlar, müstehap olanlar, yapsan da olur, yapmasan da olur kabilinden olanlara varıncaya kadar hiçbirini basite alma, hiçbirini küçük görme. La tahkiranna minel ma'rufi şey'en. Yeter ki maruf olsun, yeter ki hoş, güzel, doğru yahut sakıncasız bir eylem olsun. Bunların hepsi güzeldir, hoştur. Yeri gelir bunlardan en basit olanı dahi bir bakmışsın Allah Azze ve Celle katında güçlü bir karşılık bulmuş. Bu o olayın yaşandığı zamana ve mekana bağlı olarak önemi artabilir. Bazen koşullar dolayısıyla, ortamdaki zorluklar dolayısıyla bir hurmanın bir parçasını bile paylaşmak çok büyük bir değer ile karşılanabilir. Söz gelimi kıtlık zamanında herkesin yeme içmeyi zor bulduğu bir vakitte bir kimsenin küçücük yiyeceğini paylaşması, bir bakmışsın Allah Azze ve Celle katında büyük bir karşılık bulmuş olabilir. O bakımdan eylem ve davranışlarda, fiillerde yahut tasadduk ettiğimiz, başkalarına yardımda bulunarak ufacık dokunuşlarla onların hayatlarına katkı sunduğumuz hususlara varıncaya kadar hiçbir marufu sakın azımsama, küçümseme, küçük görme. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Yaşandığı koşullar içerisinde bunlar çok farklı değerler alabilir. Gece ile gündüzün ortam ve koşulları dahi farklıdır. Vallahu yukaddirul leyle ve'n nehar. Allah Azze ve Celle geceyi de gündüzü de takdir eder. Gündüz vakti kolayından kılınmış iki rekat nafile namaz. Söz gelimi mescide girdiniz. Mescidi selamlamak adına tahiyyetül mescid dediğimiz iki rekat namaz kıldınız. Ekstradan, yani nafile, farz değil efendim, yapmanız gerekmiyor.
Ama Cenab-ı Hakk'a secde edesiniz geldi. Allah Azze ve Celle ile bir buluşma yaşama arzusuyla kıyamda elleri bağladınız. Tekbir aldınız, durdunuz. Kıldınız iki rekat namaz. Bu namazın Allah Azze ve Celle katındaki değeri gündüz vakti kılınmış örneğiyle gece vakti kılınmış örneği arasında da fark vardır. Vallahu yukaddiru'l leyle ve'n-nehar. Cenab-ı Hak da geceyi ve gündüzü takdir eder. Bunların aralarındaki farkı bilir, kıymetlendirir. Nasıl bindiğiniz bir taksimetre. Aynı yolda ve aynı istikamette, aynı şoförlü ve aynı araçla, her şey aynıyken sadece gece gündüz farkıyla bile farklı bir katsayı uyguluyor, farklı bir ücretlendirmede bulunuyorsa, gecenin ve gündüzün dahi, zamanın ve ortamların koşullarının dahi eylemlerimizin üzerinde öyle bir etkisi olur, öyle bir farklı katsayısı olabilir ki, o bakımdan eylemin kendisi normalde basit olsa da bazen çok değerli olabilir. O yüzden Allah'ın Resulü la tahkiranna minel ma'rufi şey'en. Bazen vaktin, zamanın azlığı dolayısıyla kişinin kendi zaman darlığı bakımından göze almadığı, şimdi çok işim var dediği bir boyutta zamanla mücadele ederken bir iyilik için yahut darda kalmış bir kimse için ayırdığı minicik zaman Cenab-ı Hakk'ın nazarı dikkatinde çok değerli bulunabilir. Hiç elinde vakti yokken, çok da vakti azken bir başkasına bizim hatırımıza vakit ayırmayı denedi ve bunu yaptı diye Allah Azze ve Celle ona yüksek bir katsayıyla büyük sevaplar, büyük tasadduk sevapları verebilir. O bakımdan hayatta her şey belli bir standart üzere değildir. Koşulları, ortamı ve ortamdaki değişkenlere bağlı olarak farklı farklı dereceler ile buluşabilir. La tahkiranna minel ma'rufi şey'en. Sakın ha, hiçbir marufu küçümseme diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana tembihte bulundu. O yüzden fakir kimseler, zengin kimseler, biz sadece basit şeyler yapabiliyoruz. Zenginler çok ciddi, büyük işler çeviriyorlar. Dolayısıyla da onlar çok büyük sevaplar kazanıyorlar. Düşüncesi de doğru değil. Çünkü Allah Azze ve Celle insanlara verdikleri üzerinden sevaplarını tayin eder. Çok verdiği kimselerin çoktan harcadıkları üzerinden aldıkları sevap ile, az verdiği kimselerin azdan harcadıkları üzerinden yaptıkları aynı sevaba denk gelebilir. Söz gelimi milyonu olan bir kimsenin yarım milyon harcamasıyla alabildiği sevap, 100 lirası olan bir kimsenin 50 lirasını harcamak suretiyle aldığı sevaba denk gelebilir. Çünkü her ikisi de malının yarısını Allah Azze ve Celle yolunda harcamıştır. Her ikisine de malının yarısı aynı düzeyde sevgili, aynı düzeyde değerlidir. O bakımdan Cenab-ı Hak ince ince hesap yapan Zat-ı İlahi, وَكَفَى بِنَا حَاسِب۪ينَ, biz hesap yapmaya yeteriz dedi. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Allah Azze ve Celle her şeyi gözeten, ince ince hesap sahibidir. Bu açılardan bakınca hayatın mutlak bir fırsat eşitliği üzerine yürüdüğünü görmek kolaylaşır. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhtemelen imkanları kıt olan Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'ı, sen bu zor imkanların, kıt imkanların içerisinde yaptığın ufak tefek şeyleri sakın azımsamayasın. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Bu boyutuyla ve bu çerçeve içerisinde Cenab-ı Hakk'ın sana verdikleri açısından düşünüldüğünde senin yaptıkların başkalarının devasa yaptığı büyük şeylerle onlara verilen büyük imkanlar dolayısıyla nispi olarak, yani orantılı olarak bakıldığında seninkiler de çok değerli ve çok kıymetli olabilir. O yüzden la tahkiranna minel ma'rufi şey'en. Sakın maruf olan, güzel ve iyi olan davranışlardan hiçbirini küçümseme. وَلَوْ أَنْ تَلْقَى أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلِيقٍ. Velev ki bu arkadaşını, kardeşini, Cenab-ı Hakk'ın aranızda kardeşlik oluşturduğu mümin kardeşini hoş bir yüz ifadesiyle, güler yüz dediğimiz, böyle karşılamak dahi ki bu son derece basit bir şey. Belki kişinin kendi centilmenliğinin, insanlarla olan muaşeretinin bir parçası olarak da görülebilir. Bunun Cenab-ı Hak'la ne ilgisi var? Buradan nasıl büyük bir sevap çıkıyormuş diye düşünülebilir. Ama eğer bir eylem Cenab-ı Hak ile ilişkilendiriliyorsa o andan itibaren farklı bir seviyede, farklı bir derecede ve farklı bir anlamda karşılık bulur. Kul, bu gelen benim mümin bir kardeşim. Belli ki bir sıkıntısı var. Onu hoş karşılayayım, onunla mutlu mutlu sohbet etmeye çalışayım, rahatlatayım, derdi neyse öğreneyim, ona belki bir yararım dokunur. Neticede benim Allah için kardeşim. Aramızda biyolojik bir bağ olmasa dahi Cenab-ı Hakk'ın bütün müminleri bize kardeş tayin ettiği, Beyazıyla, karasıyla, her rengiyle Adem'in çocukları olarak Allah'a iman eden, önünde tek bir safta dizilen ve birlikte aynı zemine alnımızı secdeye koyduğumuz bu kardeşlerimizle olan bildiğiniz normal sıradan ilişkilerimiz dahi, eğer Cenab-ı Hakk'ın rızasını umarak böyle bir niyet ile içimizden şöyle yapayım ki Allah benden memnun olsun, ona güzel bir yüz ifadesiyle iyi davranayım dediğiniz andan itibaren dünyanız değişir. Artık bambaşka bir çerçeveye o kolay, o basit, o sıradan eyleminiz son derece ağır, yüksek bir mertebeye kavuşmuştur. Artık onun ölçeği milimetrik bir hassasiyetle her bir anı Cenab-ı Hakk'ın rızasıyla ilişkilendirilmeye başlamıştır. O bakımdan la tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Resulullah'ın Hz. Ebu Zerr'e yaptığı bu öğüdü toplumun her ferdine hayatı Cenab-ı Hak adına yaşamak üzere bizim basit gördüğümüz ayrımlardaki ufacık davranışların bile Cenab-ı Hakk'ın rızası ümit edildiğinde dev amellere dönüşebileceğini anlatabilmek için her köşeye yazmak lazım. Her direğe, her ortama, hatta böyle etrafta insanların yürüdüklerinde, gördüklerinde hatırlayabilmeleri için sakın etrafınızdaki insanlarla olan ilişkilerinizde dahi Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu yaşayabilmek adına bir fırsat varken niyetinizi sadece insanlar bazında seküler bir bakış açısına hapsetmeyin. Bunu Cenab-ı Hak ile ilişkilendirin. Evladınızla olan ilişkinizde, eşinizle olan ilişkinizde, iş arkadaşınızla olan ilişkinizde, patronla, yöneticiyle olan ilişkinizde ben şöyle yaparsam bundan Cenab-ı Hak razı olur düşüncesini ilişkilendirerek hareket etmeye bakarsak, hayatın bildiğimiz sıradan süreçleri mabedin köşesindeki ibadet ile elde ettiğimiz sevaplara ek sevaplar olarak çoğalır, çoğalır, kar topu gibi bütün hayatımızın sadakalarla buluştuğu bir sürece dönebilir. Ama biz sevap işlemeyi sadece camide, mabette Cenab-ı Hakk'a kulluktan ibaret sandığımız ve caminin dışına adım attığımız andan itibaren artık sevap kazanma imkanının bittiği, hayatın bundan sonraki kalan alanında biz bize kendimizce kaldığımız ve bütün yapıp ettiklerimizde sadece çıkar esasına ve karşılıklı mütekabiliyet esasına bağlı olarak o bana ne yaptı? Ben de ona karşılık yapıyorum. O bana nasıl davrandı? Ben de ona böyle davranıyorum Bunu bu boyutta ve bu çerçeveye sığdırdığımız zaman yaptığımız onca güzellikler sadece muhataplarımızla olan sınır ilişkilerindeki dengeye bağlı olarak gelişir ve hiçbirinden Allah Azze ve Celle katında doğru dürüst bir sevap kazanamayız. O bakımdan niyetin tashihi ve hayatın içerisine bir niyet yerleştirme arzusu hayatı bambaşka kılmaya başlar. Normal ve bilindik davranışlar ibadet rengine bürünmeye başlar. O yüzden Halife Abdülmelik Abdülaziz için derler ki مَا كَانَ يَخْطُو خُطْوَةً, hiçbir adım atmazdı ki illa kâne lehu bihi niyye. İlla ki o adımında bir niyet kurmaya çalışırdı. Yaptığı her normal işe bir niyet ilişkilendirmeye ve bunu Cenab-ı Hak ile bağlantılı kılmaya çalışırdı ki oradan bir sevap elde etsin. O yüzden hayatın sıradan basit işleri dahi yoldaki herhangi bir eziyet veren şeyi kaldırıp kenara koymak olmak üzere en ednası, en basiti dahi bunu Allah için yaptığında kul Cenab-ı Hak katında büyür, büyür ve koca bir sevaba dönüşür. Ravahu Muslimun. Bu okuduğumuz hadisi İmam Müslim rivayet etti. Diyanet Radyolarının değerli dinleyicileri, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hadis sohbeti programında buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.